Pançnir konağına varmadan Rudra'yı atlatmalıyız. Hayır Shivangi, hayır. Arabadan inme. Burada kal.
Yolun ortasında niye durdular ki acaba?
Arabayı kilitleyip gideceğim. Rudra bana savaş açtı. Sıradan biri olduğumu düşünüyor. Ama şimdi ona göstereceğim gücümü.
Hayır. Hayır, beni burada bırakıp gitme Rocky. Peşimizdeki yılanın gücü hakkında bir fikrimiz yok çünkü. Sana bir şey olabilir Rocky, lütfen.
Shivangi, yılanın Rudra olduğunu biliyorum. Ve neden senin peşinde olduğunu da. Şimdi bunu kullanıp onu atlatacağım. Seni ondan kaçıracağım. Ve emniyette ol diye arabayı kilitliyorum. Burada kal lütfen.
Rocky neden arabadan iniyor?
Shivangi, Shivangi kristali alacağım, tamam mı? Kristal sakladığımız yerde.
Rocky kristalin nerede olduğunu nasıl bulabildi? Bunlar kristali nasıl aldı? Onu almışlar ama bizim bundan haberimiz bile yok. Neler? Neler oluyor böyle?
Alo? Evet. Kristalle ilgili her şeyi biliyorum. Yapman gerekeni söyleyeceğim sana.
Rocky hala dönmedi. Seşa çok tehlikeli. Kristali almak için her şeyi yapar o. Sınır tanımaz. Hayır. Rocky'yi onunla yalnız bırakamam ben. Üzgünüm Rocky. Arabadan çıkmam gerek.
Beni fark etmiş olmalılar ve şimdi beni atlatmaya çalışıyorlar. Muhtemelen yılanın ben olduğumu bilmiyorlar. Ama peşlerinde bir yılan olduğunun farkındalar. Yılanların sessizlikte bile duyabileceğini unutmuşlar. Ve duyduğum ses bana Shivangi'nin araba kapısını açtığını söylüyor.
Seşa araba kapısının sesini duymuştur. Geri gelsin istiyorum. Gelecek. Şimdi koşmalıyım. Rocky'yi bırakıp benim peşimden gelecek biliyorum.
Rudra nereye gitti ki? Az önce arkamdaydı. Neredeydin sen?
Rocky, ben
Sana arabadan çıkma demedim mi ben? Niye çıktın? Seni aradım durdum, hiçbir yerde yoktun ve sonra bir anda karşıma çıkıverdin.
Çok şükür. Beni şekil değiştirirken görmemiş. Rocky, dönmen çok uzun sürdü. Senin için endişe ettim. Seni aramaya çıkmıştım Rocky.
Canım rahatla, endişelenme. Bir şey olmayacak.
Sen de etmemelisin ama ettin. Beni burada neden yalnız bırakıyorsun Rocky? Ne yapacaksak birlikte yapalım. Nereye gidersen peşinden gelirim senin.
Hayır, olmaz. Sana bir şey olmasın Shivangi.
Bir şey olmayacak Rocky.
Hadi.
Kaçtılar.
Kristal hakkında her şeyi biliyorum. Peki. Ben sana yapman gerekeni söyleyeceğim.
Rocky telefonda kristalden bahsetti. Kesin ikisi de Pançnir konağına gitti. Hazır olun. Kobra geliyor.
Demiştim. Planım işe yaradı. Onu atlatmalıydık ve yaptık. Rudra'yı kendimizden uzaklaştırmış olduk.
Seşa burada olduğumuzu anlamaz umarım.
Gel. Geçen gün ne gördüğümü göstereyim sana. Hadi.
Rocky, bana bu karanlık odada ne göstereceksin ki?
Bak şuraya. Işığa bak. Orada işte. Buraya ilk geldiğimde Shivangi bana bir yılan saldırdı.
Gördüğü yılanın kristalin koruyucusu olduğunu bilmiyor. Ben de Rocky'nin gerçek dünyama bu kadar yaklaştığını bilmiyordum.
Shivangi, bu yılan kristali. Rudra bunu istiyor. Onu sen alabilirsin. O yüzden senin peşinde. Kitapta görmüştüm. Kristal yanlış ellerde olursa tüm dünya zarar görebilir o zaman. Sen Surya Vanshi'sin ve kristali sadece o sembolü taşıyanlar alabilir. Ne oldu? İnanmıyor musun bana? Doğruyu söylüyorum. Ve ben de inanmıyordum buna. Bak, göstereceğim sana. Ah!
Rocky!
Ah! Bu... Bir dakika Shivangi.
Hayır, tüm bunlara gerek yok Rocky.
Hayır Shivangi, ben sana bunu ispat etmek istiyorum. Hayatın tehlikede canım.
Shivangi.
Bu iki aptal kristalle ne yapıyor böyle? Ben de üçüncü aptal onları izliyorum. Rocky'nin yanına gidip kristali alma diyemiyorum. Yoksa yaralanabilir. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım?
Sen burada kal.
Dur. Eğer dediğin kitapta okuduğun doğruysa o zaman onu ben alacağım.
Shivangi. Shivangi. Aman dikkat. Aa! Bu ışık.
Bu sıradan kız kristalle ne yapıyor böyle? Kristale ihtiyacımız var. Ama şimdi kristali onlardan nasıl alacağım ki?
Shivangi, bak. Sana söylemiştim, alabileceğini söylemiştim Shivangi. Sen gerçekten Suryavanşisin.
Peki ben bunu ne yapacağım Rocky?
Biliyorum. Kristal senin ellerindeyse hayatın daha da tehlikede. Çünkü sen onu ne saklayabilir ne de koruyabilirsin. Çünkü Shivangi sen yılan değilsin, normal bir insansın. Kristali sadece yılanlar koruyabilir. Bir saniye. Yine kitapta okumuştum ben. Bir yer var, bir mağara. Kristalin kendiliğinden ilk parladığı yer. Oraya gidelim hadi. Güvende olabileceği tek yer olduğu yazıyor. Kendi yerinde parlayacak. Parlayana kadar da kimse onu oradan alamayacak. Shivangi ne oldu? İyi misin? Hadi.
Yılan kristali Shivanya'da. Kristali mağaraya götürecekler. Onlar bunu yapmadan ben kristali almalıyım. Hayır. Kristali götürüyorlar. Hayır. Onu ben istiyorum. Kristali alıp Shivangi'yi öldüreceğim. Kristal de Rocky de benim olacak. Rudra'ya, Yamini'ye, Arı'ya ihtiyacım olmayacak. Siz kristali götürün. Arkanızdan kobra geliyor.
Nedir bu ses? Shivangi!
Seşa ne yapıyor böyle?
Biliyordum. Rudra kristali almak için peşimize düştü. Ah, Shivangi, dikkatli ol.
Neler oluyor?
Shivangi, kapat camı. Geliyor, geliyor Shivangi.
Biliyorum. Tüm bunları kristal için yapıyorsun Seşa.
Shivangi, arkaya geç Shivangi. Açılmıyor ki bu. Shivangi, gel buraya.
Rocky olmasaydı şekil değiştirir, Seşa'yı atlatır kaçardım buradan.
Oh! Oh! İyi misin canım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.